Özer Kesemen, sizin filminizde Zen.
Evet. Zen.
Ee, önce bize Zen'i biraz anlatın. Zen'de ne anlatıyorsunuz?
Şimdi Zen'de son yıllarda e, çocuk gelinler konusu çok işlendi. Şimdi hocamın dediği gibi hani e, konuya tanıklık etmek. Ben de en büyük şansımız Zen'in çekildiği yerde, mekanda büyümem ya da e, oradaki bayanın başından geçen her şeyi kendim tanıklık etmem, şahitlik etmem. Yani e, bir ön çalışmaya gerek duymadım. Çünkü zaten hepsini kendim yaşamıştım. Hani e, işte bütün bunlar bir araya toplanınca
Alev Hocam'ın da söylediği gibi en yakınınızdan ve en çok hakim olduğunuz, en iyi bildiğiniz evet. yerden başladığınızda neyi anlatacağınızı da biliyorsunuz. Sizin biraz öyle oldu galiba.
ben onu şöyle düşünüyorum. Ben şey düşünüyorum, hani kendim böyle belgesel çekeceğim, kurmaca yapacağım diye sınırlamıyorum. Yani o anki düşündüğüm ya da o an hissettiğim konu eğer belgesele yakınsa belgeselini yapabiliyorum ya da yani kurmaca mı olur, kurmacaya daha mı yakın diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kurmacasını planlıyorum, tasarlıyorum, yapmaya çalışıyorum. Hani ben, ben sürekli belgesel çekerim ya da kurmaca yaparım. E, Keskin bir çizgi de yok artık belgeselle kurmaca arasında. Yani baktığımız zaman şimdiki seyirci biraz daha hani anlık şeyler istiyor, daha görsel malzeme istiyor.
Evet, böyle bıçakla kesilmiş gibi bu kurmacadır, bu da belgeseldir.
Evet, evet. Çok büyük bir ayrım, büyük bir ayrım.
Ee, aslında hani ben Belgesel Sinemacılar Birliği üyesiyim.
Evet.
Oradaki tartışmaların başında da bu geliyordu ve biz hep bunu e, hani e, bıçakla kesermiş gibi böyle ayırıp çok kesin çizgilerle bu belgesel bu da değil ya da bu kurmaca bu da değil demek e, çok kolay
Evet.
Ben şeyde, filmin altında eski böyle usta T R T kökenli yönetmenlerimizden hani yorumlar da gördüm.
olmuyordu.
Hani çok beğenmeyenler de oldu. Hani çok kurmacayla süslemişim, doldurmuşum diyenler de oldu ama hani ben çok katılmıyorum. Hani izlettirmek, toplumsal bir duyarlılık sağlamaksa ya da gündem yaratmaksa hani bir şekilde onu sunmamız gerekiyor.
Anlatmak diyorsun, değil mi?
Yani yirmilerdeki, otuzlardaki belgesel yani bugün bence çok da geçerli olmayabiliyor yani.
Ellerine sağlık. Ee, güzel bir film olmuş, gerçekten etkileyici.
Teşekkürler.
Ee, peki bu biraz tabu bir konu, biraz da zor bir konu. Ee, çekim sürecinde seni zorlayan bir şeyler oldu mu?
Çekim sürecinde şimdi e, Hatice Keskin'in böyle çok özel şeylerini anlatma süreci biraz zor oldu. Hani tekrar geçmişi yeniden yaşatma e, durumu onu biraz üzdü. Ama o buna inanıyor. Yani kendi gibi insanların azalmasını, hiç olmamasını e, istiyor. Belki bunun için razı olmuştu. Hani dediğiniz gibi para konusu olmadığı için gönüllülük esas.
Hı hı.
Ya bizim de temennimiz tabii ki toplumumuzun buna daha duyarlı olması, bu konuların artık gündem olmaması, azalması.
Ama bu konuda e, belgeselciler özellikle ciddi çalışmalar yapıyorlar.
Diyebiliriz.
Yani e, ben bu konuda bayağı bir film biliyorum.
Var, evet.
Umarım dediğiniz gibi diğer arkadaşların yaptıklarıyla birlikte e, gittikçe azalan bir olgu olarak kalır.
Evet.
E, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Tek tek.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Filmleriniz için çok keyifli çalışmalardı.
Teşekkürler.
E, bir sonraki programlarda, daha sonraki programlarda umarım tekrar sizleri konuk etme şerefini bize bahşedersiniz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.